Hadi bakalım Tombiş, akşam olduğuna göre artık hırsızlığımıza başlayabiliriz. Şimdi gideceğiz ve şehirdeki bütün herkesin arabalarını çalacağız. Ve bu arabaları Tombiş şehrin dışında oturan Mahmut abi, yani kaçakçı Mahmut abi arabaları satıp paralarımızı katlayacağız.
Oraya zengin olacağız.
Aynen öyle Tombiş, şu an beş liramız var ama birazdan bu bayağı bir para olacak arkadaşlar. Hemen şöyle binelim bakalım arabamıza biz de.
Ya Göğe amca, bu araba ne ya? Bununla mı gideceğiz?
Ya ne yapayım Tombiş, yani araba mı beğendireceğim bir de sana? Merak etme, birazdan para kazandıktan sonra multimilyarder olacağız oğlum. Fena arabalar alırız. Oo canım alem, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz bakalım arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün Tombiş'le birlikte görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar hırsız olduk ve hırsız olup arkadaşlar hırsızlık yaparak milyarder olmaya çalışacağız. Sizler de arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, videomuzu beğenin ve kanalımıza abone olun. Ve arkadaşlar yorumları da yazın bakalım. Bir dahaki serimizde ne olalım ve milyarder olalım, yorumlarınızı kalp açacağım. Hadi bakalım. Tombiş hadi bin bakalım arabaya. Aa bu arada maskem yok benim.
Ben de vay, ben de vay. Al bakalım.
Aa var mı sende? Ver bakalım şöyle. Maskemizi takalım arkadaşlar. Evet şu anda tam bir hırsıza benzedik abi. Hadi gidelim Tombiş. Bence ne yapalım Tombiş biliyor musun? İlk önce Barbie'nin arabasını çalalım.
Oraya Barbie'nin arabası.
Aynen öyle, Barbie'nin arabasını çalıp satalım ve Barbie'nin arabası bayağı bir para eder büyük ihtimalle arkadaşlar. Hadi gel bakalım şöyle. Barbie'nin evi şurada sağda bir yerde olacaktı arkadaşlar. Şöyle bakalım, işte bu. <laughs> Barbie'nin evine geldik. Hadi gel bakalım Tombiş, beni takip et. Dikkatli ol bak, ses çıkarma.
Tamam tamam, merak etme.
Hadi gel bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, Barbie'nin arabasının garajı burada. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Elimde görmüş olduğunuz maymuncukla kapının kilidini açacağız abi. Şöyle geçelim bakalım, açmaya çalışalım.
Hop hop birader, ne oluyor bakayım?
Lan sen de kimsin?
Kardeşim burası benim bölgem. Benim adım Hırsız Ahmet.
Ne? Senin bölgen mi? Ne alaka ya?
Kardeşim burası benim bölgem. Anca burada ben hırsızlık yaparım. Hadi uzayın lan bakayım buradan, uzayın buradan.
Lan sen Tombiş'e mi vurdun? Gel lan bakayım burada. Oğlum seni döverim lan. Tombiş'e sen kimsin de vuruyorsun?
Lan ne oluyor lan? Aa!
Şuna bak ya. Gelmiş neymiş? Onun bölgesiymiş burası.
Hey aynen aynen. O pışık pışık ödedik onu.
Hehe. Hırsızın da işini bitirdik arkadaşlar. Burada tek hırsızlar o da Tombiş'le ben. Hadi bakalım şimdi. Bu kapıyı şöyle açmaya çalışalım arkadaşlar maymuncukla. Şöyle geçelim bakalım. Ee, şimdi bunları tek tek deneyeceğiz bakalım. Açmaya çalışacağız. <gasps> Çubuğum kırıldı, çubuğum kırıldı. Dikkatli olmam lazım arkadaşlar. Dikkatli olmam lazım. Şöyle. E, şunu deneyelim. Şunu deneyelim şöyle. Şunu deneyelim. Yok olmuyor. Ah oldu arkadaşlar, tamamdır. İlkini başarıyla tamamladık. Şöyle bu olacak mı bakalım şöyle. Ah tamamdır, ikincisini yaptık arkadaşlar. Şöyle bakalım. Oo üçüncüsünü yaptık. Dördüncüsünü yaptık. Bakalım işte bu. Tombiş kapının kilidini kırdım.
İşte bu. Hadi gidelim bakalım.
Oo arkadaşlar Barbie'nin arabası burada. <laughs> Tombiş hadi şimdi hemen ben şöyle garajın kapısını açıyorum. Tamamdır arkadaşlar, garajın kapısını açtık. Şöyle binelim arabaya.
Bindim bindim bindim.
Hadi Tombiş gidiyoruz bakalım. İşte bu arkadaşlar, Barbie'nin arabasını kaçırmayı başardık. <laughs> Şimdi gideceğiz arkadaşlar şehrin dışına doğru. Şehrin dışında Mahmut abi oturuyor arkadaşlar. Kaçakçı Mahmut abi. Mahmut abi bizim gidip hemen arabayı satmamız lazım ve deli gibi para kazanmamız lazım. Ondan sonra arkadaşlar kazandığımız parayla kendimize ekipman alıp e, başka hırsızlıklar yapacağız yani. Hemen şöyle gidelim bakalım.
Noy amca bas bas polis gelmeden.
Tombiş merak etme, polis gelmez, kimse bizi görmedi, merak etme.
<laughs> Kimse gözükmüyor arkadaşlar, vallahi arabayı da çaldık vallahi ya. Hadi bakalım şöyle gidelim Mahmut abinin yanına doğru. Şuradan da şöyle döndükten sonra evet arkadaşlar Mahmut abinin oturduğu köye geldik Çalışkan Ailesi. Hadi gel bakalım, in Tombiş aşağı.
İndim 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 Göğe amca. Mahmut abinin evi ne işi?
E, Mahmut abinin evi büyük ihtimalle bu olması lazım. Gel bakalım şöyle kapıyı çalalım bakalım şöyle. Mahmut abi, Mahmut abi.
He, lan siz mi geldiniz? Gürol?
Evet Mahmut abi, biziz biziz. Bak sana ne getirdik, araba getirdik. Bunu bizden alır mısın?
Vay canına, bu Barbie'nin arabasına benziyor.
Evet, tam da kendisi Barbie'nin arabasını çaldık Mahmut abi.
Vay canına, gerçekten de çok güzelmiş. Hmm, ne kadar istiyorsun buna?
Vallahi Mahmut abi piyasasını çok bilmiyorum ama biliyorsun yani bu Barbie'nin arabası çok değerli bir araba yani.
Aynen öyle, çok değerli bir araba yani Mahmut abi. Güzel bir fiyat verirsen aslında satın alabilirsin bizden.
Aynı öyle yani, güzel bir fiyat vermen lazım yani bize. Yabancı değiliz, o kadar sene ticaretimiz var Mahmut abi.
Hmm, tamam şöyle yapayım. E, size şu kadar para vereyim, yeter mi bakalım? Alın bakalım şöyle.
Ver bakalım Mahmut abi sen bana.
Al bakalım şöyle, şöyle. Heh, hepsini verdim. Yeter mi bakalım?
Bakalım. Oo! Tamamdır Mahmut abi, yeter bu kadar.
Hadi bakalım kardeşim, kendine iyi bak, görüşürüz.
Ee, Mahmut abi biz buradan nereye gideceğiz?
Ne bileyim kardeşim, nereye geldiysen ondadır.
Of ya. Tombiş ne yapacağız?
Göğe amca bunu mu alsak?
Oo, A T V var burada. Mahmut abi bu A T V'yi ne kadar satarsın bana?
Hmm, bir altmış dört paraya satarım.
Tamamdır, ben sana şöyle parayı vereyim de. Yoksa şehre vallahi geri dönemeyiz. Hadi gel bakalım atla Tombiş, gidelim buradan.
Hadi gidelim bakalım Mahmut abi, kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz Mahmut abi. Vallahi arkadaşlar şu paralara baksanıza, baya bir para kazandık araba sayesinde.
Valla Göğe amca hırsızlıkta çok para varmış he.
Eee Tombiş ben sana söylüyordum yani, boşuna mı hırsız olduk biz abiciğim. Tombiş şimdi nereye gideceğiz biliyor musun? Nereye soyacağız?
He şöyle bakayım Göğe amca, nereye soyacağız?
Tombiş şimdi gideceğiz market soyacağız abi. Marketin kasasındaki paraları alacağız.
Oley, çok para vardır orada.
Aynen öyle tabii ki de oğlum, baya bir para vardır orada. <laughs> Gidelim şimdi arkadaşlar, marketi soyacağız şimdi. Gidelim bakalım şöyle, şehre girmemiz lazım ama kimseye gözükmeden abi, kimseye gözükmeyeceğiz. Eğer birisi bizi görürse vallahi arkadaşlar hapse gireriz yani gerçekten. Hırsızlık kötü bir şey arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım şöyle. Şuradan şöyle dönelim. Evet bakalım markete geldik. Market orada duruyor arkadaşlar. Gel bakalım Tombiş.
Göğe amca nasıl geçeceğiz içeri?
Tombiş nasıl gireceğiz biliyor musun? Tekrardan kapının kilidini kıracağım bu maymuncukla.
He anladım.
Hadi gel bakalım, beni takip et. Gel bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, bizim bu marketçi abi kapıyı kilitlemiş. Ama tabii ki de bana söker mi? Şimdi arkadaşlar bu kapının kilidini önümdeki maymuncukla kıracağım abi. Hadi bakalım şöyle girelim arkadaşlar şimdi şöyle. Evet bakalım birinci yaptık. Şöyle ikinci yapalım. Aa, ikinci yapamadık. Şunu yapsak olmuyor. Ha, ikinci de yaptık arkadaşlar, çok güzel. Şimdi sıra üçüncüde. Şöyle Allah kırıldı arkadaşlar. Olamaz ya. Neyse yeniden deniyoruz şöyle. Şöyle ah tamamdır, güzel yaptık. Yaptık işte bu. Haha, kapının kilidini açmayı başardım.
Hadi gel gel girelim içeri.
Evet girdik arkadaşlar. Şuraya baksanıza, marketin içindeyiz abi şu anda.
O ne Göğe amca?
Ben burada bir tane süt alacağım, süt içeceğim. Nyam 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 nyam.
Ya Tombiş dur ya, şu an sırası mı?
Nyam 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 nyam. Çok güzel Göğe amca, valla çok güzel ya. Nyam nyam, çikolata çok güzel. Ana burada da varmış, burada da varmış.
Ya Tombiş ben senin kafana tüküreyim gerçekten ya. Şu an sırası mı, hırsızlık yapmaya çalışıyoruz. Neyse. Aa, kasa burada arkadaşlar, kasa burada. Açalım bakalım. Oo, paralara bakın. Oho, Tombiş para. Hayır olamaz.
Lan ne yapıyorsunuz lan siz burada? Polis, elleri havaya kaldır.
Göğe amca yakalandık.
Olamaz Tombiş. Polis geldi. Kaç Tombiş kaç.
Bu ne Göğe amca kaç.
Tombiş çabuk arabaya bin. Tombiş arabaya bin.
Benim, benim.
Gelin lan buraya, kaçamazsınız benden, kaçamazsınız.
Olamaz arkadaşlar, polis bizi kovalıyor. Kaçmamız lazım, kaçmamız lazım. Ateş ediyor arkamızdan. Tombiş kaç, Tombiş kaç.
Gelin buraya, gelin buraya.
Olamaz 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 arkadaşlar. İzimizi kaybettirmemiz lazım. İzimizi kaybettirmemiz lazım. Şöyle girdik buraya bakalım. Oh, inşallah bizi takip etmemiştir ya.
Bu ne? Bu ne? Çok korktum Göğe amca biliyor musun? Bu ne az kalsın yakalanacağız zannettim ne?
Vallahi Tombiş az kalsın ben de yakalanacağız zannettim ya. Gel bakalım şöyle bakalım şuradan. Arkadaşlar herhalde polis vallahi izimizi kaybetti yani. Tombiş vallahi izimizi kaybettirdik.
<laughs> Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki. Oley, oley.
İşte bu arkadaşlar, polisten de kaçmayı başardık. Ama Tombiş şu paralara baksana. Tombiş paralara bak, gel topla oynama bak şuna.
Oo, çok para var.
Evet çok paramız var arkadaşlar. Şu paralara bakın be. Neyse Tombiş bence şimdi ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım bakalım Göğe amca?
Gidelim şimdi bence banka soyalım. Bu sefer harbiden milyarder oluruz.
O ne, banka mı? Ama Göğe amca e, silah gerekli bize. Orada güvenlikler olmalı.
Evet doğru söylüyorsun, güvenlikler var. E, o zaman gidelim Mahmut abiden silah alalım.
Mantıklı.
Hadi gel bakalım Tombiş, gidelim şimdi Mahmut abiden silah alalım. Tombiş çık ya, ben süreceğim.
Niye ben süreyim Göğe amca lütfen.
Ya Tombiş in arabadan ya.
Niye ben süreyim?
Ya Tombiş vallahi bak çapalar vuracağım kafana, insene ya.
Ya of, al tamam ya tamam al hadi.
Hadi bin bakalım gidiyoruz ya. Allah Allah, çocuk çocuk hareketler yapıyorsun hala. Oğlum biz artık hırsızız, biz hırsız. Hadi gidelim bakalım şöyle arkadaşlar. Şimdi Mahmut abiye gideceğiz ve Mahmut abiden arkadaşlar bizim silah alacağız ve silah aldıktan sonra büyük banka soygunu gerçekleştireceğiz çalışkan. Hadi gidelim bakalım Mahmut abinin yanına doğru. Evet bakalım Mahmut abinin köyüne geldik. Hadi gel bakalım in Tombiş.
Şimdi silah alalım Göğe amca.
Gel bakalım şöyle gidelim Mahmut abinin kapısını çalalım bakalım şöyle. Mahmut abi, Mahmut abi.
Lan yine mi siz geldiniz?
Evet Mahmut abi, bizim silah ihtiyacımız var. Bize silah sat.
Hmm, o kadar paranız var mı?
Ya Mahmut abi sen ne diyorsun? Biz şu anda paranın içinde yüzüyoruz abi. Sen bize silah sat. Ne kadar satarsın?
Hmm, sen bana ne kadar ver biliyor musun? Bir altmış dört para verirsen sana bir silah veririm, bir de kılıç veririm.
Bir altmış dört para mı? <laughs> Al bakayım sana verdim.
Ben de verdim Mahmut abi.
Aynen bak Tombiş verdi. İkimize de silah ver.
Tamamdır bakalım. Al bakalım sen şöyle tombiş silah. Ee, al bakalım Gürol, sen de şöyle silah vereyim ben sana. Bir de size şarjör vereceğim, bir de kılıç vereceğim. Al bakalım bu senin şarjörün. Al bakalım tombiş, bu da senin şarjörün.
O ne? Oh oh vallahi bir sürü silahımız var.
Aynen öyle arkadaşlar, şu silahlara bakın. Şimdi bu silahla soygun yapacağız. Tamamdır Mahmut abi de bize kılıç ver.
Al bakalım sen şöyle tombiş. Sen al bakalım Gürol. Tamamdır. Hadi yallah bakalım, görüşürüz. Bir daha buraya gelmeyin.
Tamam be, ne kızıyorsun? Allah Allah. Şöyle olalım bakalım arkadaşlar. Evet silahımızı aldık, kılıcımızı aldık arkadaşlar. Şimdi artık soyguna gidebiliriz.
Göğe amca ben süreyim ben süreyim.
Sen mi süreceksin?
He lütfen ya.
İyi tamam tombiş, hadi bakalım. Bankaya doğru sen sür. Ama bak bu sefer harbiden dikkatli olmamız lazım. Eğer bizi birisi görürse harbiden hapse gireriz bak.
Tamam merak etme merak etme. Ben şimdi hızlı sürüyorum.
Hadi bakalım sür tombiş.
A few moments later.
Tombiş banka e, solda bir yerde olacaktı.
Şuna mı döneyim?
Evet evet tombiş, sola dön bakalım. E, buradan da sağda olacaktı. Buradan da sağa döneceksin.
Ee, sağ mı?
Heh evet tombiş, buradan da sağa bakalım. Dön şöyle. Dur dur tombiş dur dur. Banka güvenlikleri var.
O ne? O ne?
Geri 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 geri. Allah cezanı vermesin ya. Az kalsın görüyorduk senin yüzünden.
O ne? Bana yakalandık az kaçında.
Neyse ulan kapıda güvenlikler var ya. Akşam adamlar herhalde güvenlik koymuş kapıya. Neyse arkadaşlar silahımızı çekelim. Hazır mısın tombiş soygunu yapmaya?
Hacım Noy amca dünyanın en büyük soygunu başlıyor bakalım. Au!
Tombiş ya köpek gibi uluma. <laughs> Hadi gel bakalım şöyle gidelim arkadaşlar. İlk önce kapıdaki bizim e, mafya adamları öldürmemiz lazım. Şöyle al bakalım. Gelin lan bakayım şöyle bam bam. İşte bu, öldürün tombiş.
Noy amca içeride de adamlar var.
Aa evet arkadaşlar, içeride dolu dünya adam var.
Noy amca üç deyince kapıyı açıyorum içeri dalıyoruz.
Tamamdır bakalım hadi.
Üç, iki, bir. Selamünaleyküm, Çalışkan ailesi geldi.
Eller havaya, kilotlarınız aşağı. Gelin bakayım lan buraya, gelin buraya.
Gelin lan buraya. Gelin yakalayın hırsızları. Yakalayın hırsızları.
Gelin buraya pis mafyalar. Hepinizi öldüreceğim. Al bakalım.
Yakalayın şunları, yakalayın şunları. Yakalayın. Aa!
Hepsini öldürdük. Hey sen, ellerini havaya kaldır, ellerini havaya kaldır.
Heh, ne oluyor burada? Ne oluyor burada?
Senin ben nasıl bir banka müdürün olduğunu biliyorum. Pis adam seni. Kötü paraları kazanıyorsun değil mi?
Hayır, para kazanmıyorum ben. Kötü para kazanmıyorum. Lütfen bana bir şey yapmayın.
Ha, kesin öyledir.
Aynen aynen, yalancı seni. Seni geçen gördüm. Sen gidip köylülerin parasını çalıyorsun. Hırsızsın sen, hırsız.
Hayır, öyle bir şey değilim ben, değilim.
Sus, itiraf et, itiraf et.
Tamam tamam. Evet evet, köylerin parasını çaldım. Parasını çaldım köylülerin.
Biz de o köylülerin parasını geri almaya geldik banka müdürü, tamam mı? Pislik banka müdürü. Şimdi buradan git, yoksa senin kafana sıkarız.
Aynen öyle, kafanı çıkar senin.
Yürü lan bakayım, hadi yürü. Yürü. Hadi yürü koş.
Aa, yardım edin.
Tamamdır arkadaşlar, bankayı ele geçirmeyi başardık tombiş.
Hadi gel bakalım Göğe amca, paralara gidelim.
Hadi gel bakalım. Bu banka müdürü tombiş geçen gün köylülerin parasını çalmış, kendi parasını eklemiş.
Vay pislik adam.
O yüzden biz de gideceğiz şimdi arkadaşlar. Köylülerin parasını köylülere geri vereceğiz bankadan alıp. Ee, hadi gel bakalım tombiş, aşağı doğru inelim.
Hadi gel bakalım Göğe amca.
Aa, lan burada lav parkuru var.
O ne la parkuru mu?
Aa, buraya dikkatli geçmemiz lazım kapıya ulaşmak için. Neyse ki önce ben yapalım tombiş. Çık bakalım şuradan şöyle. Hop atlayalım bakalım şöyle arkadaşlar. Hop buradan buraya. Sonra buradan da buraya. Hop buradan da buraya. İşte bu, geçtim.
Geliyorum ben de.
Hadi gel bakalım tombiş. Ben o sırada şöyle kapıyı açalım arkadaşlar. Aa, burası neresi? <gasps> Kapı var burada. He, anladım. Buradaki arkadaşlar soruları tek tek çözüp buradaki kapıyı açacağız.
Göğe amca ben biliyorum ben biliyorum. İlk soru cevabını biliyorum ben.
He, neymiş bakalım tombiş? elli artı yirmi söyle bakayım.
elli artı yirmi yetmiş eder.
yetmiş mi? Dur bakalım şöyle yazalım. Aa doğru arkadaşlar, yeşil ışık yandı, çok güzel. O zaman sıra ikinci soruda. on artı yirmi beş. Hmm. Arkadaşlar hadi bakalım yorumları yazın çalışkansı. on artı yirmi beş kaç eder arkadaşlar? Yorumları yazın. Hadi bakalım arkadaşlar, yorumlarınıza bakıp buradaki kapıyı açacağız. Hadi bize yardım edin arkadaşlar. on artı yirmi beş.
Göğe amca herkes yazmış.
Ne yazmış tombiş?
Herkes yorumlara otuz beş yazmış.
otuz beş mi? Şöyle bakalım otuz beş mi? Evet işte bu. <laughs> İkincisine bildik. Sıra şimdi üçüncüsünde. dört artı dört. Ya bu çok basit arkadaşlar. Bunu tabii ki de yaparım ben ya.
Ben yapayım, ben yapayım.
He söyle bakayım.
on yedi, on.
Ya tombiş ne onu? Manyak mısın nesin? on değil bunun cevabı. Bunun cevabı sekiz abi. İşte bu. <laughs> Üçüncüsüne yaptık arkadaşlar. Sıra şimdi. <gasps> Hayır ben çıkarmışım hiç bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum, ben de.
Arkadaşlar yine bize yardım etmeniz lazım valla. Yorumları yazın arkadaşlar. on eksi dört kaç eder? Lütfen bir yorumları yazın arkadaşlar. on eksi dört yorumlarınızı yap bakacağım. Bize yardım edin. Yoksa buradaki kapıyı açamayız.
Göğe amca yorumlara oku, herkes yorumlara yazmış.
Ha? Ne yazmış tombiş?
Herkes yorumlarda Göğe amca artı yazmış, artı.
altı mı yazmış? Şöyle o zaman biz arkadaş altıyı yazalım bakalım. İşte bu yeşil yandı. Aa kapı da açıldı. Hayır olamaz. Ee, merhaba.
Lan siz buraya nasıl geldiniz? Yakalayın şunları, yakalayın.
Olamaz. Arkadaşlar pis mafyalar yine saldırıyor bize. Yine saldırıyorlar.
Yakalayın şunları, yakalayın şunları.
Olamaz arkadaşlar, silahları var, silahları var. Aa, gelin bakayım lan şuraya. Hepinizi mahvedeceğim. Çalışkan sürmez. Bu savaş bitmez. Alın bakalım sen şuraya. Sen de al, sen de al bakayım şuraya. Sen de al. Oh be, hepsini öldürdüm tombiş.
Göğe amca bankanın kapısı burada.
Oh, bankanın kapısı burada arkadaşlar. İşte bu. Artık açabiliriz. Şöyle açalım bakalım. <gasps> Oo, şu paralara vay.
Oley! Zengin olduk, zengin olduk sonunda, sonunda zengin oldum valla.
Arkadaşlar harbiden zengin olduk. Neyse şu paraların hepsini toplayalım bakalım arkadaşlar. Toplayalım toplayalım şunları. Of of abi şu paralara bakın ya. Bu paralar arkadaşlar köyümüze var ya. Şimdi gideceğim Lamborghini alacağım, villa alacağım, bir sürü şey alacağım arkadaşlar. Tombiş hepsini topladı. Hızlı hızlı topla hepsini.
Topluyorum, topluyorum, merak etme Göğe amca, hepsini topluyorum.
Hadi topla bakalım şöyle. Şunu toplayalım arkadaşlar. Şunları da alalım bakalım şöyle. Of of arkadaşlar şu paralara bakın ya. Harbiden şimdi milyarder olduk vallahi arkadaşlar. Alalım bakalım şunu şöyle. Tombiş topluyor musun?
Evet, evet, hepsini topladım.
Hadi bakalım şöyle arkadaşlar, şunu da alalım şuradan şöyle. Ova. Bütün paraları topladık. Şimdi tombiş hemen bizim buradan hızlı çıkmamız lazım. Polisler gelmeden.
Tamam hadi gidelim bakalım.
Hadi gel bakalım. Neyse arkadaşlar, o zaman biz de bankadan kaçarken bugünkü maceramızın artık sonuna gelip umarım videomuzu beğenmişsindir. Eğer videomuzu beğendiyseniz arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoda beğenmeyi unutmayın. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ekrana giden video çıktı. Hadi bakalım canım ailem, solda ve sağda video var. Tıklayın onlara arkadaşlar, tıkla tıkla. Bakın efsane videolar onlar arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoyu tıklayın. Bak hala tıklamadıysanız çok büyük kaybediyorsunuz. Tıklayanların inşallah bu kadar deli gibi bir sürü parası olur. Amin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.